Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sürekli Minecraft'ta Minecraft mıknatıs taşı ne işe yarar videosunu çekeceğiz. Videoya geçmeden önce arkadaşlar video like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bildirimi açarsanız videoyu kaçırmazsınız. Şimdi videomuza başlayalım. İlk önce arkadaşlar bir örs alıyoruz. Şöyle bir örs alalım, tamam. Şimdi arkadaşlar mıknatıs taşı ile bir tık yaparsanız böyle bir şey geliyor. Bakın mıknatıs taşının yerini gösteriyor. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mesela bu burada olduğunu gösteriyor. Bu yönünüzü bulmak için çok güzel bir şey arkadaşlar. Bunun arkadaşlar şöyle bir şey yapabilirsiniz. Mesela diyelim ki burası A noktası, burası B noktası, burası C noktası olabilir. Şuraya mesela A yazıp şuraya arkadaşlar B yazıp şuraya da arkadaşlar nerede? C yazıp yönümüzü bulabiliriz. Böyle bir şey arkadaşlar. Bakın mesela B burada olduğunu gösteriyor. B'nin burada, A'nın burada ve C'nin de tam burada olduğunu gösteriyor. Sıradaki arkadaşlar kuralımız şimdi bir Nether'a gidelim. Bunun bir arkadaşlar değişik bir yanı var. Şimdi size onu göstereyim. Açılsın Nether. Biraz bekleyeyim arkadaşlar. Şöyle bekleyelim. Tamam. Biraz kötü yana giden geldi ya. Neyse. Neyse arkadaşlar. Yani şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Bakın. Şimdi arkadaşlar buraya geliyoruz. Buraya bir, iki, üç. Bakın. Bunları da gösteriyor arkadaşlar. Nether'dakilerini de gösteriyor. Öyle olabiliyor. Sıradaki arkadaşlar nasıl yapıldığı, nasıl yapıldığına bakacağız. Yani mesela Nether'da portalınızı bulma yeri olabilir arkadaşlar. Yazamadım. Game Mode S. Bunun nasıl yapıldığına bakalım. Burada mı? Yazalım. Mık. Evet burada. Arkadaşlar etrafına keskin taş tuğla koyuyoruz. Bir tane de ortasına nedir? Ice koyduğumuzda bunu yapıyoruz. Bence efsane bir şey arkadaşlar.
Bakın şu an bu Nether'daki, bakın arkadaşlar, bozulmuş gibi oluyor. Gördünüz mü? Arkadaşlar gerçek Nether'daysanız şu bozul Nether'daysanız gerçek dünyadaki bozulur, yani dünyadaki bozulur. Gerçek dünyadaki ise gerçek dünyadasınız ise Nether'daki bozulur. Öyle bir şey var. Evet arkadaşlar, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Video like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri açarsanız kaçırmazsınız. Hoşçakalın.